İnsan kendisini değerlendirmeli. Nasılım? Ellerim nasıl? Bu elimden zarar gören var mı? Tövbe istiğfar etmeli. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: "Ve mâ kânallâhu muazzibahum ve hum yestağfirûn" Enfal suresinde. Onlar şehrin halkı istiğfar etmeye devam ettiği sürece, bağışlanma dilemeye devam ettiği sürece Allah onlara azap etmez. İstiğfar edeceğiz. Rabbinize istiğfar edin diyor Nuh Aleyhisselam'ın diliyle. Allah'tan bağışlanma dileyin. La ilahe illa ente halakteni ve ene abdük ve ene ala ahdike ve vaadike mestata'at. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Sen beni yarattın, ben senin kulunum. Elimden geldiği, gücüm yettiği kadar sana kulluk etmeye çaba gösteriyorum ya Rabbi. Ya Rabbi, duanın devamında, istiğfarın devamında beni bağışla ya Rabbi. Günahlarımı ört ya Rabbi. Günahları senden başka bağışlayan kimse yoktur ya Rabbi duasını etmemizi istiyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ellerimiz nasıl? Azalarım nasıl? Gözlerim nasıl? Bedenim nasıl? Kalbim nasıl? Ona bakmak lazım. Kalbim neyle dolu? Kalbimi hırstan, hasetten, kalbimi kinden, öfkeden, kalbimi nefretten, riyadan, kibirden, gururdan arındırdım mı? Dilim nasıl kıymetli kardeşlerim? Nasıl dilim? İncitiyor muyum insanları? Konuştuğum kelimelerle kırıp döküyor muyum? Buna dikkat etmek lazım. Merhamet insanı olmak, Allah'ın rahmetini celbetmek için buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam, siz yeryüzünde olanlara merhamet edin. Siz yeryüzünde olanlara merhametle davranın. Komşuya merhamet, çocuğuna merhamet, çalışana merhamet, canlıya merhamet, hayvana merhamet, cansıza, her şeye merhametle davranın ki semaların sahibi, yerlerin, göklerin sahibi olan Allah da size merhamet etsin. Merhametli davranacağız. Hiçbirimiz dünyadan hiçbir dünyalığı Rabbimizin huzuruna götürmeyeceğiz. Merhametli davranışımız, merhametle dolu süslenmiş imanımızdan, salih amelimizden başka Rabbimizin huzuruna taşıyabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok kıymetli kardeşlerim.